Ama sevdim. Ben sevdim ya. İki tane mi içtin? Berkay sen içtin. İçeyim kızım. Ben ama dedim. Konuşuyorum ki çekmesin diye. Sabrın iyi oluyor bu kız. Ama sabırlı uşak. Bu tesbih iki bin on beş yılında Adana'da tesbih sergisine yapmıştık. Ee, Adana'daki tesbih sergisine yapıldı. Oraya da gelen Kültür Bakanlığı danışmanları, orada görevli büyüklerimiz bu tespihi gördüler, çok beğendiler. İşte ismimizi, soy ismimizi, işte iletişim bilgilerimizi aldılar. Kültür Bakanlığı'nda incelendi bu tesbih. iki bin on beş yılından beri de bu tespihi satmıyorum. Bu tesbih el yapımı, e, oyma sanatı, mikroskopik oyma sanatı. E, tabii biz de Kültür Bakanlığı'nda bir e, kaydı tutuldu, işte fotoğraflandı, incelendi. Biz de onur etti. Bu tespihi e, satmıyorum. Ben evladıma kendim e, miras olarak E, kalmasını düşünüyorum. Bu pelesenk ağacı, bunu e, pelesenk ağacı, bunu e, bir belgesel izlemiştim. Gemi yapımında ve köprü ayaklarında kullanıldığı ve nem rütubet bu ağacın çürümeme, e, çürüm, çürümediğini, yıllar geçse dahi bu ağaç e, kurtlanmadığı, çürümediği, deforme olmadığını e, açıklıyorlardı. Ben de böyle bir eser yapıp binlerce yıl kalsa dahi bu tesbih, illaki havadaki sıcak, soğuk, nem, rütubet, bu yapmış olduğum eser yıllar sonra dahi deforme olmasın, çürümesin, e, kurtlanmasın. Böyle bir eser yapayım. Bunlardan yüzlerce yıl sonra dahi gelecek nesillere bir anı, bir hatıra, bir miras kalsın. Bu aşkla, bu şevkle, bu düşünceyle yaptım. E, çok büyük bir sabır isteyen bir işçilik, mikroskobik e, oyma sanatı, iğneyle kuyu kazmak desek yeri. Ama bugünkü şartlarda o gün yaptık ama bugünkü şartlarda o sabrı, o şeyi gösterebilir miyiz bilmiyorum. Yani ikincisini yapmadım da. Vallahi şöyle diyeyim, çok isteyen büyüklerimiz oldu. Hatta bu tespihe de yirmi yedi bin dolar gibi bir para verilmişti. Tabi o zamanki dolar e, kuru şu anki gibi değildi. O anda da maddi bir sıkıntımız olmadığı için, o anda da öyle bir e, ihtiyaç olmadığı için satmadım. Çocuğuma miras, en güzel bırakabileceğim miras olacağını düşündüğüm için böyle bir eseri ben e, çocuğuma ayırdım. Çocuğuma miras olarak bırakmayı düşünüyorum. Yani talep oldu, isteyen oldu. Birebir aynısını yap diyen oldu. Bunu satmıyorsan ustacığım, bize bunun bir küçüğünü yap diyen oldu. O tespih tekten. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Tek olmasını istiyorum. İkincisini yapmayı düşünmüyorum. Konsantrasyonumu bozmamak için sadece ve sadece kırk altı günde bu tespihle ilgilendim. Sadece bu tesbih yaptım. Şu anki yapmış olduğum üst düzey eserlerinde e, ilham kaynağı diyebilirim bu tesbih. Ya bu üzerindekiler gül motifi, biliyorsunuz Peygamber Efendimiz'i simgeleyen en güzel şeylerden birisi de güldür. Yani gül de zor bir e, çiçek, yani çizimi dahi zordur. Zor alanı yapmak istedik. Gül olsun istedik. Özgün bir çalışmadır bu, yani doğaçlamadır. Yani her habbesi e, bir tasarım gerektiren, yani o habbeye göre o gülleri, o yaprak büyüklüğünü oturtturma. Onun için her habbesi farklıdır ve doğaçlamadır.